Kaç kişi?
Üç.
Dört kişi mi?
Üç, üç, üç.
Üç kişi. Bir kişi daha inerse masrafları kapat. Kurtarmaz yani, zarar ediyoruz. Aynen. Ne yazıyorlar gülüyorsun?
Yok bir şey.
He? Ne yazıyorlar?
Kendisine kamera al diyor.
He? Ne yazıyorlar Ali?
Şey. Diyor ki masrafı biz öderiz İbon diyor.
Ben masrafı biz gideriz diyor. Ödeyecekler mi?
Oo, çok kişiymiş.
Ferhat. He? Abi Ferhat titremeye başladı. Ferhat <laughs> aman aman.
Titriyorum.
Düşürecek telefonu.
Donuyorum.
Ama dur hele bu şey.
Yukarıda.
Kaç kişi varmış? Bilmiyorum ki kaç kişi var ya Mehmet.
Hasan Keyif Boşa.
Ki ya Hasan Mehmet Kalan. Hasan Keyif Hoşa. Bu bizim Hacı Mehmet midir ya? Hacı sensen biraz öksür. Yahut da bir şey bas. Nedir ismi onların?
Beğeni.
Beğeni bas. Eğer sensen Hacı beğeni bas hadi. O mudur acaba ya?
Beş kişi izliyor.
Bir sürü Mehmet Kalanlar var ama bu Mehmet Kalan Hacı bizim Hacı midir? Hacı ise bir beğeniye bassana. Hacı değil bu. O yüzde yüz kapıtınecidir. Uzun Mehmet. Uzun Mehmet sen sen beğeni bas.
Bir o benim bir onun. Farklı bir bakacağım.
Aha Uzun Mehmet'miş ya. Bak basıyor ya. <laughs> Uzun Mehmet'miş. Bastı bak kaç tane bastı. Beş kişi. Beş kişi.
Senin görüntü sonradan gidiyor.
Valla. Beş kişi sekiz mi diyor?
Demek ki o şeymiş.
Ne diyor? Bana Sofi.
Sofi.
Ha bu Sofi miymiş? Sofi sen sen bir beğeni daha bas.
Söyledi adamlar.
Sofi'ymiş ya. Bunlarda kalanlar Mehmet çok. Hmm. Vallahi dur Mehmet kalan kalan kalan. Hmm.
Lan be.
<clears throat>
Keşke ben şuraya gitsem.
Mustafa köyde ne var ne yok diyorsun da her şey ortada Mustafa. Bak ha göre her şey bu, bu var. Golisayavi var. Ha böyle.
Abi bizimkilerden kimse cevap vermiyor. Ramazan amcaya arayayım mı?
Gerek yok oğlum. Gerek yok. Ara de ki canlı yayına de birazdan canlı yayına geçeceğiz. Neyse ya.
Aa, bu sene su çok var ya. La su serin serin hacı. Soğuk. Giriyoruz ama iyi yani. Neyse hepinize çok çok selam ediyoruz da. Ha, bir beş on dakika sonra bir canlı yayın yaparız. Şimdi biraz şey oldu.
Güzel.
Daha bile beş on dakikaya ayrılmayın. Tekrar reklamdan sonra görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Reklam arasını veriyoruz.
yirmi dakika.
Tamam hadi kendinize iyi bakın.